Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak'tan Selma Namlı ben. Bizler bugün Balıkesir Gönen merkezdeyiz. Gönen'in tam girişindeyiz. otuz beş dönüm arazimiz, içerisinde yapıları olan arazimiz komple kiralıktır. Ticari imarlı bir arazidir. Birçok işletme burada daha önce kiracı olarak kalmıştır. Zaten şurada hemen güvenlik kapı girişimiz var. Ana asfalta cephedir. Ticari imarlı bir yerdir. Zaten şöyle bir kapı girişimiz var arazimizin. Sağ tarafta gördüğünüz yeri ofis olarak ya da ev olarak kullanabilirsiniz. Tamamen tutan kiracının isteğine bağlı burası. Zaten şöyle betonlardan girişimizi yapıyoruz. Etrafı komple telle çevrilidir bu arada. Şimdi şu arka tarafta gördüğünüz yer şurası yaklaşık beş yüz metrekare kapalı alan ve daha önce orada mantarcılık yapmışlar ve laboratuvar binamız da hemen onun yan tarafında, yani şurada. Bizim ofis olarak kullandığımız ya da ev olarak kullanabileceğiniz alanımız burası. Elektriğimiz var, suyumuz var. Artezyenle kuyu suyumuz ayrı ve şebeke suyumuz ayrıdır. İnternetimiz full var çiftliğimizde. Şimdi burası idari bina. E, ofis olarak da ya da ev olarak da kullanabilirsiniz ve ön taraf yine ana asfalt, gördüğünüz gibi şu çamların bulunduğu alanda bize ait bir yer. İdari bölümümüz bu arkamda gördüğümüz bina. Şurada şebeke suyumuz bağlı. Çünkü Gönen'in tam girişindeyiz. Hemen iç kısmını sizlere paylaşacağım bu arada. Evet, kiralık e, kocaman otuz beş dönümden oluşan çiftliğimizin e, şöyle odalarından bir tanesi burada. Böyle bir oda yapılmış. Daha önce burada kapı yerimiz varmış. İsterseniz yine kapayabilirsiniz. Bu şekilde elektriğimiz bağlı, suyumuz bağlı. Şöyle yan tarafa geldiğim zaman hemen burada da iki adet odamız var. Buradan hem bahçeye çıkış kısmı var, hem buradan farklı bir odamız daha var. Evet, bu şekilde bir odamız daha var burada. Burayı daha önce e, bu şekilde idari ofis şeklinde de kullanılmış. Evet, boyası, badanası, parkeleri döşeli zaten gördüğünüz gibi. Hemen yan tarafımızda da şöyle gelelim. E, tuvalet, banyo yerimiz de burası bu şekilde. İdari binamızın içerisindedir. Evet, devam edelim. Burada dediğimiz gibi elektriğimiz, resmi elektriğimiz bağlı. E, şebeke suyumuz ve kuyumuz da vardır aynı zamanda. Şimdi odalar devam ediyor. Burada da bir odamız var.
Evet, burada da elektriğimiz mevcut. Bu şekilde L şeklinde bir odamız daha var idari binamızın içerisinde. E tabi burasını kendinize göre de dizayn edebiliyorsunuz ekstradan. E, onu da belirtelim. Evet, şöyle devam ediyoruz. İdari binamızın e, büyük alanı da bu şekildedir bu arada. Evet, idari binamızın tam karşısında şöyle küçük bir odamız var. Zaten asma çardanlığı üst tarafa yapmışlar. Burayı daha önce laboratuvar olarak kullanmışlar bu arada. Tabii alan, e, burayı tutan kişi, kiralayan kişi e, farklı bir şekilde de kullanabilir. Zaten arazimizi görüyorsunuz. Ne kadar büyük bir arazi. İki parçadan oluşuyor, otuz beş dönüm toplamda. Şu gördüğünüz kapalı alana gidiyoruz. Kapalı alan yaklaşık bin metrekareden oluşmakta. Bu şekilde yolumuz var ve kapılarını açarak sizlere paylaşıyoruz. Evet, kapalı binamız e, sol tarafta. Daha önce burada depo olarak kullanmışlar. E, bir işletme olarak kullanmışlar. E, tutan kişi yine kendine göre bir şekilde yapıp kullanabilir. Şuradan yine aynı zamanda bu e, kapı girişimiz, ayrı bir kapı girişimiz var. Bandırma Gönen ana asfaltı değerli takipçilerimiz burası. Şimdi e, kiralık yerimizin e, yaklaşık bin metrekare kapalı alanımızın giriş kısmını sizlere paylaşacağım. Farklı faaliyetlerde bulunmuşlar. Yine sizler de bu şekilde yerimizi paylaşalım sizlere. Evet, şöyle kanallar var ara ara. Elektrik ve su ayrı ayrı her yerde var zaten. Burada da var aynı şekilde mevcutta. Şöyle tavanları da gösterelim mi? Yüksekliğini gösterelim. Havalandırma yapılmış. Bu şekilde her yerde çeşme bağlantıları var şuralarda, kenarlarda. Elektrik panosu vardı zaten giriş kısmımızda. Çeşme bağlantılarımız sağ tarafta bütün duvar boyunca var. Kapalı alanımızın bir bölümü de bu şekilde ayrılmış. Burayı hangi amaçla kullanmak isterseniz bu şekilde yine tavanları yüksek, çatısında hiçbir problem yok. Böyle bir alanımız da şu şekilde komple devam ediyor. Burayı isterseniz depo olarak da kiralayabilirsiniz. İsterseniz bir faaliyette yapabilirsiniz. İçerisinde zaten elektriğimiz, suyumuz ve su kuyumuz aktif olarak çalışıyor. Ee, yaklaşık bin metrekare kapalı alanımızın devamında da böyle ayrı bir yer yapmışlar. Daha önce çerçevelerimizden zaten belli havalandırma yerleri bırakılmış. Bu şekilde bir alanımız var aynı zamanda. otuz beş dönümden oluşan çiftliğimizin, kiralık çiftliğimizin e, değerli takipçilerimiz arka kısmında daha önce mantar bakılmış bu arada. Ben zaten binanın içerisinde sizlere paylaşacağım.
Ama burayı kiralayan kişi, firma daha doğrusu, istediği ürünü bakabilir ya da depo olarak da kullanabilir. Zaten gördüğünüz gibi kapalı alanlarımız, odalarımızı paylaşacağız sizlere. Kapalı alanımızın arka kısmına geldik. Arka kısmında bu şekilde yine bir binamız var. Tuvaleti ve lavabosu olan bir bina ve aynı zamanda bu şekilde boş bir alanımız var. Burası da yine yanlardan e, kanalları da açılmış durumda. Evet, burası daha bakımsız diğer kapalı alanımıza göre. Daha önceden e, burada mantar bakılıyormuş. Mantar yetiştirilen bir yer olarak kullanılmış. Bu şekilde kapalı odalarımızın olduğu bir alan. Size zaten dış kısmından paylaşmıştım. Şöyle büyük bir alanımız var. Hemen burada da yan tarafta bir ardiye odası var bu arada. Bu şekilde. Evet, burası e, tek kattan oluşuyor yine. Gördüğünüz üzere daha önce mutfak olarak kullanılmış bir alan. Burayı e, kiralayan kişi mutfağını, tezgahını koyabilir. Çünkü bütün giderleri, elektrik, su giderleri bağlıdır bu arada. Hemen geçişimizi yapıyoruz. Burada zaten bir odamız var bu şekilde. E, kapı girişimiz, buradan da kapı girişimiz var. Karşısı zaten çiftlik kısmımız gördüğünüz gibi. Elektriğimiz bağlı, suyumuz bağlı. Burada tuvaletlerimiz, lavabo bölümümüz var. Hemen devam ettiğimiz zaman yan tarafta da e, şöyle bir odamız daha var mevcutta. Yan yana odalar devam ediyor. Burası da e, bu bölümümüzün e, son bölümü yine mutfak kısmı. Mutfak giderleri bu köşede bırakılmış. Burayı da mutfak olarak kullanabilirsiniz. Burada da şöyle yan tarafa geçtiğimiz zaman burada da bir boş odamız mevcuttur. Sıra sıra birçok e, boş odamız mevcut bu arada. Şimdi buradan arka bahçeye çıkışımızı yapalım. Arka bahçeye çıkışımızı yaptığımız zaman burada yetişmiş meyve ağaçlarımız var. Tabii bakımsız olduğu için şu anda bu şekilde ve bizim otuz beş dönümden oluşan kiralık yerimizin şöyle bir binası var. Burası da kiralıktır bu arada. Ve değerli takipçilerimiz, şimdi çiftliğimizin otuz beş dönümden oluşan kiralık çiftliğimizin şöyle sekiz adet yan yana odaları mevcut. Bu kapalı alan yaklaşık sekiz yüz metrekareden oluşmakta. Her birinin ayrı ayrı kapıları mevcut. Dediğim gibi daha önce mantar bakmışlar, mantarcılık yapmışlar. Odalardan hemen bir tanesini sizlere paylaşacağım. Kendilerine göre havalandırmasını yapmışlar. Elektrik, su zaten bütün her odada mevcut. Bu şekilde sekiz adet odamız mevcuttur. Burayı da bu şekilde kiralayan kişi kullanabilmektedir. Evet, otuz beş dönümden oluşan kiralık çiftliğimizin e, tabii ki boş arazileri de mevcut değerli takipçilerimiz. Zaten şu açıdan gösterdiğimiz zaman burada daha önce e, ekilip biçilmiş alanları da var. Ana asfalta kadar devam ediyor.
Ee, burada, burada yaşayan daha önceki kiracı kendine koyun bakmış, koyun bakma yeri yapmış. Burada da ufak çaplı kendine ait bir alanı var. Hatta burada koyunculuk yapmış ve bizim arazimiz üst tarafa doğru da devam ediyor. Zaten e, şöyle gösterelim içerisini. E, ufak tefek padoklar yapmış. E, kendine ait zevk için böyle hayvancılık da yapmış burada bu arada. Evet, otuz beş dönümden oluşan çiftliğimizin boş alanları da bu şekilde. Etrafı komple telle çevrili bu arada gördüğünüz gibi. Bu büyük ağaçlarımız da bizim arazilerimizin içerisinde kalmaktadır. Evet, burayı kiralayan şekil, e, kiralayan kişi veya şirketler bu şekilde bu araziyi de bu şekilde kullanabiliyorlar. otuz beş dönümden oluşan kiralık yerimizi sizlere tanıttım değerli takipçilerimiz. Mantarcılık yapmışlar daha önce, kapalı alanımızı paylaştık. Hemen alt kısımda zaten yaklaşık bin metrekareden fazla bir kapalı alanımız var. Burası idari e, odalarımızın, personelimizin olduğu bir yer. Zaten güvenliği görüyorsunuz. Gönen Bandırma ana asfalt üzerinde bizim çiftliğimiz kiralıktır. Şirketlere kiralıktır ya da e, şahıslara kiralıktır ama ancak on yıllık hemen hemen bir sözleşme yapacağız. E, onu belirteyim. E, fiyatımız tektir. Bu arada e, mal sahibi kiralık bedeli ne istiyorsa biz direkt sizlere onları paylaşıyoruz. Geniş bilgi için bizleri arayabilirsiniz. Telefon numaramız sıfır beş yüz elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç. Kısa bir drone görüntülerini de bir yandan paylaşacağım. Bakalım bu güzel yerimiz kime nasip olacak? E, şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kanalımıza da abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.